İskeleden ayrıldığında biliyor muydu olacakları Bandırma vapuru? Ya kaptanın seyir defteri, tarihi düşülecek notları toplamaya yetecek miydi? Küçük bir kamarada, koca bir milletin bağımsızlığa seyahati gibiydi yolculuğu. Fersah fersah, yırtarak mavilikleri, tıpkı gözleri gibi. Hangi fırtına alabora edebilirdi ki o inançlı yüreği? Dalga dalga denizler, dalga dalga zaferlere sırtlamıştı koca gemiyi. Güneşi doğduracak, yola çıktığı günü gençlere bırakacak bir yolculuktu onunkisi. Bir asrı bir yıl geçti. Tam yüz bir senedir göğsü özgürlüğe, bağımsızlığa yelken açmış milyonlarca genciz. Mirasını nesillerce sürdüreceğiz. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun.